They call me a god. They call me a god. They call me a god.
bin dokuz yüz yirmi iki yılında henüz on beş yaşında olan Soichiro Honda, hayallerinin peşinden gitmek için Tokyo'ya doğru yola çıktı. Doğduğu küçük köyden ayrılırken ailesi ve tanıdıkları onun bu cesur kararını anlamakta zorluk çekiyorlardı. Tokyo'da Art Shokai adında saygın bir oto tamir atölyesinde işe başlamayı planlıyordu. Atölyenin sahibi Yuzo Sakakibara, Soichiro'nun bu işe uygun olup olmadığından emin değildi. Başlangıçta ona atölyeyi temizleme ve kendi küçük çocuğuna bakma görevlerini verdi. Soichiro ilk aylarda para kazanamadı ve günlerini sırtında bebek taşıyarak geçirdi. Zamanla atölyedeki mekanik işlere de ilgi duymaya başladı. Bir gün atölyede çalışan bir tamircinin hastalanması üzerine Soichiro'ya küçük bir tamir işi verildi. Bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirdi ve mekanik konusundaki doğal yeteneği kısa süre içinde ortaya çıktı. Yaptığı işler ve gösterdiği özen patronu Sakakibara'nın dikkatini çekti. Artık sadece atölyeyi temizlemekle kalmıyor, gerçek tamir işlerine de katılıyordu. Soichiro iş dışında da kendini geliştirmek için büyük çaba sarf ediyordu. Geceleri atölyede kalıyor, farklı motorları söküp takarak nasıl çalıştıklarını öğreniyordu. Kitaplar ve dergiler bulup teknik bilgiler öğreniyor ve yeni teknolojileri takip ediyordu. bin dokuz yüz altı yılında Fuji Dağı eteklerindeki Tenyu köyünde doğmuştu. Babası köyün demircisi ve aynı zamanda bisiklet tamircisiydi. Annesi ise yetenekli bir dokumacıydı. Aile maddi açıdan zor durumdaydı ve Soichiro çocukluk yıllarında yoksulluğun ne demek olduğunu derinden hissetti. Beş kardeşini sağlık sorunları nedeniyle kaybetmiş olması onu daha güçlü ve kararlı bir insan haline getirdi. sekiz yaşındayken yaşadığı bir olay hayatının dönüm noktası oldu. Köy yolunda yürürken uzaktan gelen tuhaf bir uğultu duydu. Merakla sesi takip etti ve dört tekerlek üzerinde ilerleyen daha önce hiç görmediği bir makineyle karşılaştı. Bir Ford Model T. Bu araç onun için adeta bir mucizeydi. İlk kez bir araba gördüm. Ne heyecandı. Kendi kendine nasıl hareket ettiğini anlayamadım ve gerçekten düşünmeden peşinden koştum diye anlatırdı bu anıyı. Ancak okul hayatı pek de parlak değildi. Derslere olan ilgisizliği ve sürekli olarak atölyede vakit geçirmek istemesi notlarının düşmesine neden oldu. Babasının notlarını görmesini engellemek için karnesine ailesinin damgasını taklit ederek sahte imzalar atıyordu. Bu hilesi ortaya çıktığında babası tarafından sert bir şekilde cezalandırıldı. bin dokuz yüz yirmi ikide Art Shokai'nin iş ilanını gördüğünde hayatında yeni bir sayfa açmaya karar verdi.
Tokyo'ya vardığında şehrin hareketi ve hızlı yaşamı karşısında şaşkına döndü. Köyünün sakin atmosferinden sonra bu yoğunluk onu hem heyecanlandırıyor hem de zorluyordu. Atölyede çalışmaya ilk başladığında zorlansa da kısa süre içerisinde yeteneğini fark ettirmeyi başarmıştı. Patronu Sakakibara onun yeteneğini ve azmini fark ederek Soichiro'yu kanatları altına almaya karar verdi. Ona mekanik tamirlerin yanı sıra ticaretin inceliklerini de öğretmeye başladı. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Japonya'da motor sporlarına olan ilgi hızla artıyordu. Patronu ile birlikte yarış arabaları yapmaya başladılar. İlk modelleri olan Daimler ve Curtiss büyük ilgi gördü ve yarışlarda önemli başarılar elde etti. bin dokuz yüz yirmi dörtte katıldıkları Japonya Motorlu Araçlar Şampiyonası'nda birinci olmaları Soichiro'nun hayatındaki en gurur verici anlardan biriydi. bin dokuz yüz yirmi altıda askerlik hizmeti için çağrıldığında renk körü olduğu ortaya çıktı ve orduya alınmadı. Bu durum onun için bir dönüm noktası oldu. Art Shokai'de çalışmalarına devam ederek kariyerini geliştirmeye odaklandı. bin dokuz yüz yirmi sekizde patronu Sakakibara Art Shokai'nin Hamamatsu'da bir şubesini açmaya karar verdi ve Soichiro'yu bu şubenin başına getirdi. Hamamatsu'daki yeni görevinde başlangıçta zorluklar yaşadı. Müşteriler arabalarını genç ve tecrübesiz gördükleri bir tamirciye emanet etmek istemiyorlardı. Ancak Soichiro pes etmedi. Diğer atölyelerin reddettiği işleri alarak kendini kanıtlamaya çalıştı. Gece gündüz çalışıyor, en zorlu tamir işlerini bile başarıyla tamamlıyordu. Zamanla müşterilerin güvenini kazandı ve atölyesi büyümeye başladı. bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde Soichiro'nun atölyesi otuz kişilik bir ekibe sahipti. Soichiro sadece bir tamirci değil, aynı zamanda başarılı bir iş adamı haline geliyordu. Ancak içindeki yenilikçi ruh onu daha büyük hayallerin peşinden gitmeye teşvik ediyordu. bin dokuz yüz otuz altıda kendi yaptığı Hamamatsu yarış arabasıyla Japonya'da yirmi yıl boyunca kırılamayan bir hız rekoru kırdı. Ancak aynı yıl yarış sırasında ciddi bir kaza geçirdi. Ailesinin ve eşinin endişeleri nedeniyle yarış kariyerine son verme kararı aldı. Bu deneyim onu otomobil parçaları üretmeye yönlendirdi. bin dokuz yüz otuz yedide Tokai Seki Heavy Industry kurdu ve yakın arkadaşı Shichiro Kato'yu şirketin başkanı yaptı. Başlangıçta piston halkaları üretiminde birçok başarısızlık yaşadı. Metalurji ve malzeme bilimi konusunda kendisini geliştirmek için Hamamatsu Endüstri Enstitüsü'nde eğitim aldı. Uzun ve zorlu çalışmaların ardından bin dokuz yüz otuz dokuzda başarılı pistonlar üretmeyi başardı ve Toyota gibi büyük şirketlere satış yapmaya başladı. Şirketi hızla büyüdü ve iki binden fazla çalışanı istihdam etti. Ancak İkinci Dünya Savaşı planlarını alt üst etti. Şirketi Mühimmat Bakanlığı'nın kontrolüne alındı ve üretim tesisleri bombalandı. bin dokuz yüz kırk beşte şirketini Toyota'ya satmak zorunda kaldı.
Savaş sonrası Japonya ekonomik ve sosyal açıdan büyük bir çöküş içindeydi. Soichiro bu zorlu dönemde bile umudunu kaybetmedi. Bir gün Japon İmparatorluk Ordusu'na ait jeneratör motorunu bisiklete monte ederek insanların ulaşım ihtiyaçlarını karşılamayı hedefledi. bin dokuz yüz kırk altıda Honda Teknik Araştırma Enstitüsü'nü kurarak on iki kişilik ekibiyle motorlu bisikletler üretmeye başladı. Motorlu bisikletleri ülke genelinde büyük bir ilgi gördü ve siparişler hızla arttı. bin dokuz yüz kırk yedide Type A motorunu geliştirerek Honda markasını resmen hayata geçirdi. bin dokuz yüz kırk sekizde Honda Motor Şirketi'ni kurdu. Üretimini genişletmek ve daha fazla insana ulaşmak için sermayeye ihtiyaç vardı. Japonya'daki on sekiz bin bisiklet dükkanı sahibine mektuplar yazarak destek istedi. üç binden fazla dükkandan olumlu yanıt alarak gerekli finansmanı sağladı. bin dokuz yüz kırk dokuzda ilk tam motosikleti olan Model D'yi piyasaya sürdü. Ancak bu model büyük ve ağır olması nedeniyle beklenen başarıyı elde edemedi. Soichiro bu durumdan ders alarak ürünlerini geliştirmeye devam etti. Daha hafif, ekonomik ve kullanışlı bir motosiklet üzerine çalıştı. bin dokuz yüz elli sekizde piyasaya sürdüğü Super Cub gerçek anlamda bir devrim yarattı. Hem ekonomik hem de pratik olan bu motosiklet geniş kitlelere hitap etti ve kısa sürede milyonlarca satıldı. Super Cub Japonya İmparatoru ödülünü kazandı ve Honda'yı dünyanın en büyük motosiklet üreticisi haline getirdi. Soichiro motosiklet sektöründeki başarısıyla yetinmeyerek markasını uluslararası alanda tanıtmak için yarışlara katılmaya başladı. Motosikletleriyle dünya çapında yarışlara katılarak önemli başarılar elde etti. Bu markasını küresel olarak tanıtmasını sağladı ve Honda'yı dünya sahnesine taşıdı. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Soichiro otomobil sektörüne girme kararı aldı. bin dokuz yüz altmış üçte ilk otomobilleri olan T üç yüz altmış mini kamyonet S beş yüz spor otomobilini tanıttı. İlk modelleri beklenen etkiyi yaratmasa da Soichiro ve ekibi sürekli olarak Ar-Ge çalışmalarına yatırım yaptı ve ürünlerini geliştirdi. bin dokuz yüz yetmiş ikide piyasaya sürdüğü Honda Civic, yakıt verimliliği ve çevreci özellikleriyle dünya çapında büyük beğeni topladı. bin dokuz yüz yetmişlerde yaşanan petrol krizi sırasında Honda'nın geliştirdiği C V C C teknolojisi sayesinde Civic daha az yakıt tüketerek uzun mesafeler kat edebiliyordu. Honda, büyük otomobil üreticilerinin bile başaramadığı bu başarıyla sektörde öncü hale geldi. Ardından gelen Honda Accord, tüketicilere konfor, geniş iç hacim ve yakıt ekonomisi sunarak otomotiv tarihinde en çok satan sedanlardan biri oldu. bin dokuz yüz yetmiş üçte şirketten emekli olan Soichiro, hayatı boyunca öğrendiklerini ve deneyimlerini genç nesillere aktarmaya devam etti.
Eğitim projelerine destek oldu. Genç mühendisler ve girişimciler için mentorluk yaptı. beş Ağustos bin dokuz yüz doksan birde vefat ettiğinde arkasında devasa bir miras ve sayısız insana ilham veren bir yaşam öyküsü bıraktı. Bugün Honda, otomobil ve motosiklet üretiminin yanı sıra uçak motorları, deniz motorları, güç ekipmanları, robotik teknolojiler ve hatta uzay araştırmaları gibi birçok alanda faaliyet gösteren küresel bir marka haline geldi. Peki siz Honda hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Hikayemiz hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı, videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorum yazmayı ihmal etmeyin. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.